Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bildiğiniz üzere dün Çalışma Bakanımız Vedat Bilgin Bey, Cumhurbaşkanımızı ziyarette bulundular. Tabii kamuoyuna içeriği hakkında çok fazla detay verilmedi bu görüşmenin. Değerli emekçi kardeşlerim, bakın geçtiğimiz günlerde de size bahsetmiştim. Kamu çerçeve protokolunda TÜHİS'in teklifini bekliyoruz diye. Bununla alakalı artık kuvvetle muhtemel kendileri belli bir teklif hazırladılar. Sunulan teklife karşılık ne gibi bir teklif sunacakları adına da bunu netleştirdiler ve de Çalışma Bakanımız bunu Cumhurbaşkanımıza sundu diye düşünüyoruz ki kuvvetle muhtemel bu böyle. Burada Cumhurbaşkanımızla görüşme sonucunda da belli bir kanaate vardılar. Yani ne gibi TÜHİS'in bir teklif sunacağı adına. İleriki günlerde de bu çok yakın bir süreç olacak zaten. Size demiştim yani bu hafta sonuna kadar biz bekliyoruz bu teklifi. Burada teklif kamuoyuna açıklanacak. Bakın değerli emekçi kardeşlerim. Dün özellikle birçok mesaj aldım ben. Bildiğiniz üzere bir torba yasası vardı. Özellikle geçici işçilerin tam zamanlı çalışması adına, yani bunun da içinde olduğu bir torba yasa meclise sunuldu. Bir milletvekilimiz, ismini buradan vermek istemiyorum. Sanırım Twitter hesabından bu torba yasasında tayin yok demiş. Öyle bir yayınlamış yani böyle bir bilgiyi. Daha sonra da tabiri caizse işler arasında çarşı pazar karıştı. Yine WhatsApp grupları, Telegram grupları ve bazı sosyal platformlarda aman yandık, öldük, bittik, bak tayin yok, tayin gelmeyecek gibi algılara neden oldu. Öncelikle değerli emekçi kardeşlerim, bakın yıllardır belki burada YouTube'da yeniyiz ama yıllardır size bazı bilgiler veriyoruz. Değerli arkadaşlar, bu torba yasanın içerisinde zaten tayin maddesi yoktu ki ve sunulmamıştı bile. Çok farklı bir noktada duruyordu tayin. Yani burada bir milletvekilimizin torba yasada tayin yok kelimesi, cümlesi artık her neyse. Ya bunu neden alıp yine abarttınız, bir yerlere kadar çıkardınız?
Yapmayın böyle. Zaten olmayan bir şeyi orada milletvekilimiz torba yasada yok demiş. Zaten yoktu bu. Zaten teklif edilmedi. Orada işçiler adına geçici süre çalışan işçilerin tam zamanlı çalışması adına bir tek o vardı. O yüzden lütfen bunlara dikkat edelim. Oldu mu değerli emekçi kardeşlerim? Yani saadete geleyim ben. Şimdi arkadaşlar bakanımızın, Çalışma Bakanımızın, Cumhurbaşkanımızla görüşmesinde bildiğiniz üzere kamu çerçeve protokolünde tayinle alakalı da bir madde var. Yani bu kısıtlamanın yürürlükten kaldırılması, yani nasıl zorunlu emeklilikte geçici maddenin yürürlükten kaldırılması hayat bulduysa burada da kamu çerçeve protokolünde bu madde var. Tayin maddesi, yani bu geçici maddenin, bu kısıtlamanın kaldırılması adına. Ben bundan çok belki aylar önce sizlere ne söylemiştim? Demiştim ki arkadaşlar bakın, öyle bir zamandayız ki herkes kendine bir menfaat edinmek istiyor. Bu sarı sendikalar ne yapacak dedim ben size. Beni çok iyi takip edenler, eski videolarımı izleyenler de çok iyi bilirler. Demiştim ki bakın arkadaşlar, tayinle alakalı özellikle yani biz yaptık, biz ettik, bakın başardık gibi kamuoyuna sunmak adına bu şekilde bekletiyorlardı bu olayı. Neden? Çünkü sarı sendikalar taban olarak üye kaybetmeye başlayacakları için ki üye kaybettiler ki özellikle kamu çerçeve protokolü ve toplu sözleşmeden sonra bu daha da yüksek sayılara ulaşacağı için burada beklettiler, bekletiyorlar. Sonunda da kamu çerçeve protokolü'nda bunu ilan edecekler diye ben size bir yayın yapmıştım hatırlarsanız. İşte toparlarsam ne anlatmak istiyorum size? Çalışma Bakanımızın Cumhurbaşkanımızla görüşmesinden sonra, yani görüştüler. Burada artık her şey netleşti. Yani artık son noktaya geldik arkadaşlar. Tayin olsun, işte mali haklar olsun. Bununla ilgili dananın kuyruğu kopmak üzere. Önümüzdeki günler içerisinde kamuoyuna açıklanmasını bekliyoruz ve kuvvetle muhtemel ben 690 kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçmiş olan kardeşlerimizin özellikle 375 nolu KHK'nın geçici 23 ve 24. maddesindeki mağduriyetlerinin giderileceğini bekliyorum. Yani bu da ne anlamı taşıyor? Tayin gelecek. Öyle de böyle de gelecek. E, Bakanımızın Cumhurbaşkanı'yla görüşmesinin tekrardan belirtiyorum. Özellikle TÜHİS'in yani hükümet kanadının vereceği olan teklif adına Cumhurbaşkanımızdan bir onay muhtemelen beklediler. Kendilerine sundular ve o da bir nihai karar vermiştir. Dolayısıyla da Bakan Bey artık bu saatten sonra, bu yarın da olabilir, bugün de olabilir, 3 gün sonra da olabilir ama önümüzdeki günler içerisinde TÜHİS'in teklifinin kamuoyuna yansımasını bekliyoruz. Son durum <clears throat> bundan ibarettir değerli emekçi kardeşlerim. Şunu asla unutmayın. Asla unutmayın. İşçinin nebalini çok aldılar. Özellikle bu sarı sendikalar. Böyle çok basit çözülmesi gereken konuları bile çözemediler. Fakat özellikle bu KÇP'de kendilerini bir kahraman gibi ilan edip bakın işte biz size tayin aldık gibi bir duruş da sergileyebilirler ileriki dönem içerisinde. Ama olsun, önemli olan bazı hakların gelmesi. Fakat hani bir laf vardır. Neyse o lafı söylemeyeyim. Sonuçta Türkiye geneline bir yayın yaptığımız için herkes her şeyin farkında diyeyim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.